Budizm, Vesak gününde oruç, keşişlerin riyazet pratikleri, açlıkla zihinsel berraklık ilişkisi. Budizm'de oruç, Vesak günü, keşişlerin riyazet pratikleri ve açlıkla zihinsel berraklık ilişkisi. Budizm'de oruç, diğer dinlerde olduğu gibi Tanrı'ya ibadet etmekten ziyade, zihni arındırmak, bedeni disipline etmek ve ruhsal farkındalığı artırmak için uygulanır. Budist öğretilerine göre, açlık ve oruç, kişinin nefsine, arzu ve bağımlılıklarını dizginlemesine ve nirvanaya ulaşmasına yardımcı olur. Bu bağlamda, orucun Budizm'deki en önemli yeri şu üç temel uygulamada görülür. Vesak gününde oruç ve ruhsal pratikler. Keşişlerin günlük ve uzun süreli riyazet uygulamaları. Açlık ve zihinsel berraklık arasındaki ilişki. Bu yazıda, Budizm'de orucun tarihçesi, anlamı ve uygulamaları üzerinde derinlemesine duracağız. birinci. Vesak günü ve oruç geleneği. A. Vesak günü nedir? Vesak, Vaisakha günü, Budizm'de Buda'nın doğumu, aydınlanması ve nirvanaya ulaşmasını simgeleyen en kutsal günlerden biridir. Bu özel gün, her yıl dolunay zamanı, genellikle Mayıs ayında, kutlanır ve tüm Budist mezheplerince büyük bir önem taşır. Bu kutsal günde yapılan en yaygın uygulamalardan biri oruçtur. B. Vesak gününde neden oruç tutulur? Budistler, Vesak gününde Buda'nın öğretilerini hatırlamak ve kendi ruhsal gelişimlerine katkıda bulunmak amacıyla oruç tutarlar. Vesak orucu şu nedenlerle uygulanır. Buda'ya olan saygıyı göstermek, onun öğretilerine bağlılığı ifade eder. Ruhsal arınma sağlamak, kişi yeme içmeden uzak durarak iç dünyasına yönelir. Karmayı temizlemek, kötü karma birikimini azaltmaya yardımcı olur. Disiplin ve sabrı geliştirmek, bireyin isteklerini kontrol etmesine olanak tanır. yüzüncü. Vesak orucu nasıl uygulanır? Tam oruç, gün boyu hiçbir şey yenmez, sadece su içilebilir. Kısmi oruç, öğleden sonra yemek yenmez, sadece sabah ve öğlen öğünleri tüketilir. sekiz kuralın uygulanması, Vesak gününde birçok Budist, Apuseta adı verilen sekiz etik kuralı uygular. Bunlar arasında, gün batımından sonra yememek de vardır. Bu oruç pratiği, Budizmin temel ilkelerinden biri olan, arzu ve bağlılıklardan kurtulma öğretisini doğrudan destekler. ikinci. Budist keşişlerin oruç ve riyazet pratikleri. Budizm'de keşişler ve rahibeler, sıradan insanlardan çok daha katı kurallara uyarlar. Onların oruç uygulamaları, bedenin açlıkla terbiye edilmesi ve zihnin arındırılması esasına dayanır. A. Günlük oruç disiplini. Budist keşişler genellikle şu kurallara uyarlar. Öğleden sonra yemek yememek, sabah ve öğlen öğünlerinden sonra ertesi güne kadar yemek yenmez. Sadece bağışlanan yiyecekleri tüketmek, keşişler yiyeceklerini halktan bağış olarak alır ve lükse kaçmazlar.
İçsel farkındalığı artırmak, aç kalmak, kişinin iç gözlem yapmasına yardımcı olur. Bu kurallar, Budist keşişlerin hazlardan arınmasını ve nirvana yolunda ilerlemesini sağlamak için büyük önem taşır. B. Uzun süreli oruç ve çileci pratikler, tapasya. Tarihte birçok Budist keşiş, aşırı çileci uygulamalar yaparak açlık orucu tutmuştur. Buda'nın kendisi de aşırı oruç uygulamıştır. Buda, Siddhartha Gautama, aydınlanmadan önce şiddetli açlık ve çilecilik uygulamış, ancak bu yöntemin aşırı olduğunu fark ederek, orta yol felsefesini benimsemiştir. Buda'nın öğretilerine göre, ne aşırı lüks ne de aşırı çilecilik faydalıdır. Bu nedenle, Budist keşişler uzun süreli açlık orucunu bilinçli bir farkındalıkla uygular ve aşırıya kaçmazlar. Üçüncü. Açlık ve zihinsel berraklık ilişkisi. Budist felsefeye göre, yemek bağımlılığı sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, zihinsel bir engeldir. Aç kalmak, zihni berraklaştırarak daha derin meditasyon yapmaya olanak tanır. A. Oruç ve meditasyonun etkisi. Oruç, zihni sakinleştirir ve dikkat dağınıklığını azaltır. Meditasyon sırasında açlık, daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmayı kolaylaştırır. Buda'nın aydınlanma sürecinde de, gıda tüketimini azalttığı bilinir. B. Açlık ve ruhsal farkındalık. Budizm'de açlık sadece bedeni değil, ruhsal egoyu da yok eden bir araç olarak görülür. Oruç tutan kişi, bedeninin ve zihninin kontrolünü ele geçirir. Buda'nın öğretilerine daha bağlı hale gelir. Ruhsal özgürlüğe ulaşmaya bir adım daha yaklaşır. Dördüncü. Budizm'de oruç ve modern uygulamalar. Günümüzde, birçok Budist orucu hem ruhsal hem de fiziksel bir arınma yöntemi olarak görmektedir. Özellikle Zen Budizmi ve Theravada Budizminde oruç ve meditasyon birlikte uygulanmaktadır. Bazı modern Budist uygulamalar şunlardır. Aralıklı oruç, intermittentFasting, gün içinde belirli saatlerde yemek yiyip geri kalan sürede aç kalmak. Dijital oruç, yemek yememenin yanında, teknolojiden ve sosyal medyadan uzak durmak. Detoks oruçları, vücut toksinlerinden arınmak için yapılan oruçlar. Bu uygulamalar, Budist öğretilerini modern yaşamın koşullarına uygun hale getirme amacını taşır. Sonuç, Budizm'de oruç, bedenin ve zihnin arınmasıdır. Vesak günü oruç tutmak, Buda'nın öğretilerine bağlılığın bir göstergesidir. Keşişler için oruç, dünyevi bağlılıklardan kurtulma ve nirvanaya ulaşmanın bir yoludur. Açlık, zihinsel berraklığı artırır ve ruhsal farkındalığı güçlendirir. Budizm'de oruç, çilecilikten ziyade, orta yol öğretisi çerçevesinde uygulanır. Budizm'de oruç, sadece fiziksel açlık değil, zihinsel ve ruhsal bir dönüşüm aracıdır. Açlık sayesinde, insan nefsini dizginleyebilir, huzur bulabilir ve aydınlanmaya bir adım daha yaklaşabilir.